Evet. Buradan kaldığımız yerden başlıyoruz.
Yapıyorlar yani anam.
Karamürsel'imizin en eski bakkal dükkanı. Selamünaleyküm arkadaşlar. Başkanım nasılsınız başkanım?
Sağ ol, sen nasılsın?
Vay maşallah başkanım. Sıhhatlisinizdir efendim inşallah.
Çok şükür, çok şükür iyiyim.
Hani Karamürsel'i tanıtıyoruz da siz de hani halkımız siz de görsün yurt dışındakilerini.
Çok güzel, çok güzel.
Oldu efendim. Rahatsız ettim sizi, kusura bakmayın.
Estağfurullah, çok mutlu oldum.
Kolay gelsin efendim. Kolay gelsin.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Tanısınlar Karamürsel'i.
Şöyle bakalım. Sağ olun efendim. Kolay gelsin. Evet. Kolay gelsin. Burası ne bakalım? Bir de şuraya bakalım. Selamünaleyküm. Kolay gelsin. Kolay gelsin efendim. Kolay gelsin beyefendi.
Eyvallah abim benim, sağ olasın.
E bir de sizi görelim bakın esnaf olarak da.
Bir dakika babacığım. Biz esnafız abi, biz her zaman çalışıyoruz ya.
Vay maşallah. Nasıl?
Bekliyoruz herkesi Kumrucuma.
Tabii inşallah. İnşallah.
Meşhur kumru, cilde deva, tansiyona şifa, hastalıklara birebir.
Meşhur. Evet.
Ajda Pekkan da buradan yedi, hala gencecik. Görüyorsunuz değil mi?
<laughs> Tabii anlıyorum. Ne oldu?
Allah'ına kurban abi.
Oldu. Kardeşim ger- gerçekten güzel bir mekan.
Karamürsel sokakları değil mi sizinkisi?
Tabii tabii Karamürsel sokakları kardeşim.
Aynen. Takip ediyorum abi.
Tabii çok teşekkür ederim.
Rica ederim abi.
Hadi Allah kolaylık versin, bol kazançlar versin.
Sağ ol abi, sana da kolay gelsin.
Sağ ol kardeşim.
İnsanlarla uğraşmak zor.
Zor ama yani halkımız için değer. Görüşürüz kardeşim, sağ ol.
Görüşürüz abim benim.
Evet, burayı da noktaladık. Sağ ol. Nasıl? Şöyle bir fırınlara bakalım. Burası da fırınlar. Güzeller fırını, eski fırınlardan biri. Evet, buralarda geçmiş olduk. Şöyle aradan bir gidelim bakalım. Şöyle. Karşımızda. Selamünaleyküm.
Arıyormuş.
Evet. Burası Cuma Pazarı'na giden yol. Selamünaleyküm beyler. Afiyet olsun çocuklar. Afiyet olsun. Evet, burası İskele Kebap diye gözüküyor. Bakalım. İskele Kebap'ta kimler var bakalım. Bir de içeriden, ön taraftan gidelim. İskele Kebap'ı görelim bakalım.
Evet. Burası da iskeleye yakın. Evet, karşı tarafta iskele var. İskeleye yakın bir yer. Burada dinlenme yeri. Tam karşı tarafta. Heykellerin bulunduğu yer. Evet. Kolay gelsin kardeşim. Selamünaleyküm beyefendi.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz efendim?
Sağ olun, teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız?
Sağ olun efendim. Nasıl balık çeşitlerimiz falan, köfte çeşitlerimiz var değil mi efendim?
Hepsi mevcut.
Hani Avcılar Kulübü'nün altı oluyor. İskelenin karşı yan tarafında.
Evet, evet.
Oldu efendim. Teşekkür ederim.
Avcılar Kulübü altında. İskele, İskele Kebap.
Oldu efendim. Evet efendim, anlaşıldı. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
İlginize teşekkür ediyoruz.
Şöyle merak ettim de halkımı da görsün hiç olmazsa.
Eksik olmayın. Eksik olmayın. İlginize teşekkür
İçeri, şöyle bir bakayım içeriği de. Burası da bak yapılan yerler. Şöyle görsün vatandaşımız. Buradan giriliyor.
Aynı zamanda maçın da
Kolay gelsin.
Sağ ol dostum.
Kolay gelsin kardeşim. Kolay gelsin. Şöyle bir görelim de etrafı.
Fotomodel.
Brezilya Kupası birinci tur ilk maçında
Evet.
Fotomodel o.
Fluminense deplasmanda Tombense'yi üç sıfır yenerek rövanş maçı öncesi avantajı
Evet, burası da şimdi tabii tabii gördüm. Evet, burayı da tanıtmış olduk arkadaşlar. Teşekkür ederim. Sağ olun.